Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar bir ka kanalıma adım arkadaşlar. Murat abi G F diye. Bakın. Değiştirdim. Ama birkaç güne kalmaz adımı yine aynı yapacağım. Ee, hatta şimdi de yapayım ya. <clears throat> Nereden yapıyorduk unuttum.
Avda en önemli şey nedir biliyor musun? Takip.
Ana sayfa.
Kuşu bulduğunda düştüğü yeri iyi takip edeceksin ki hatta bulunduğu yere şeklinde bırakacaksın. Bulamadığında döndüğün zaman gittiğin yerden tekrar aramaya başlayabilirsin.
Yapayım şunu.
Çok etkilendim ya.
Ay yanlış yere tıkladım.
Yani gerçekten çok cesurca bir şey. Senden kaçan zavallı, silahsız bir hayvanı öldürmek gerçekten çok cesaret isteyen bir iş.
Şunu yapayım, kaydedelim. Ee, ne yapacaktık biz? Adı değiştireceğiz.
Aksel'le sen mi konuştun? Cevap verir misin bana? Melis git başımdan. Lütfen cevap verir misin? Aksel'le sen mi konuştun? Bak Kerem yok ortada, Aksel de yok. Eğer Aksel öğrendiyse Kerem'e neler yapar tahmin ediyor musun bunu? Melis git başımdan. Ben sana ne dedim?
Bitti arkadaşlar.
Görmek istemiyorum demedim mi?
Peki aynı ad yaptım.
Meseleyi bir kenara bırakıp beni dinler misin? Bak dün Aksel'le konuştum telefonda. Aksel bence
Arkadaşlar e, bugün dün demiştim size e,
öğrenmedim ama bir şeyler söyledi, duydum yani.
ş,
Nasıl ya? Ne dedi?
e, dün size şu son duyuru videosunda demiştim. Yarın oyun videosu çekeceğim demiştim. Ama arkadaşlar oyun sitelerini kaybettim. O yüzden yarın çekmek zorunda kaldım. Yarın çekeceğim arkadaşlar. <clears throat> Bir de arkadaşlar artık videoları oyunlarda tek başıma çekmeyeceğim. Bir, bir arkadaşlarıma çekeceğim arkadaşlar.
Baban ölmedi, saklanıyor.
Ee, kim gelmek istiyorsa ben geliyorum yazsın yoruma.
En iyi yolu ne?
O kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.